Yalnız böyle elimi kolumu sallaya sallaya giriyorum ya. Buna hiç alışkın değilim ben. Neyse. Merhaba. Hı? Kimse yok mu?
Ya!
Hah, ben de ne zaman gelirsiniz diyordum.
Oo, herkes burada.
Aman aman kimleri görüyorum. Kahramanımız burada.
Nasılsın?
Bu mu kahraman? Kim kahraman?
Gölge Şövalyesi'yle tanışmış mıydın?
Merhaba.
Şu anda yeni arkadaşlıklar için pek müsait değilim. Bir yere yetişmem gerekiyor da.
Aa, dur ama nereye gidiyorsun?
Ne bekliyorsun? Saldırsana.
Gürbüzcüğüm.
E hadi saldıralım. Ne duruyoruz anlamadım ki.
Ama yine bakışıyoruz yani.
Ben de onu diyorum. Bu kısım çok sıkıcı. Her seferinde bir bakışıyoruz.
Bak ne yapacağım.
E hadi.
Ha?
Arkadaş astrolog mu? Gerçekten bir hanımefendiye vurmayı hiç istemem ama rahat durmuyorsun. Sen de arkadan saldırıyorsun.
Tut şunu tut, kaçmasın.
Ay bir saniye yerinde durmuyor.
İyi de niye oradasın?
Ben seni indiririm.
Ne yapıyorsun?
Ay Gürbüz ne yapıyorsun?
Yapma.
Yok artık. Küçük kuş yuvadan düşüyor.
Aa, aa, aa!
<laughs> Hı? Ben senin atacağın okun.
Ay yok artık, bu kadarı da olmaz. Ya niye tek tek saldırıyorsunuz?
Bir oturtamadım. Oturtsam.
Nergis arıyor. Açtım.
Şimdi mi arıyor?
Babamın verdiği konum yanlış. Dediğim yere gitme.
Oo, biraz geç oldu.
Sağ ol ya.
Akıncı. Alo.
Nergis, onu fark ettim.
Doğru konumu atıyorum. Bu defa eminim. Görüşürüz. Umarım. Ha bir de özür dilerim.
Yok canım, hiç sorun değil.
Kazıklar tamamlandı. Oradan çık Akıncı.
Buraya git Akıncı, şuradan çık Akıncı.
E ben niye yokum?
Hadi.
Ekranı bölüyorsunuz, beni koymuyorsunuz. Vallahi küstüm.
İyi geceler. Aslında bunu gelir gelmez yapsam bu kadar uğraşmayacaktım. Hayır, koca sütun kırıldı.
Tik tak, tik tak.
E oldukça sakin.
Kazıkları yöneten sistem en üst katta.
Aa, ayıp ama bir selam vermek yok mu?
Olmaz mı canım?
Ne o? Elinden gelen bu kadar mı?
Bak sen, güncellenmişsin. Ben de boş durmadım tabii. Artık devir değişti. E tabii Akıncı da değişti. Ah, çok iyi. Sadece beş saniye koşabiliyorum ha. Senin bu kostümü bir filmde gördüm sanki. Şimdi hatırlayacağım. Bir profesör vardı, bir de bir süper kahraman vardı. Neydi? Ah ya neyse. Güzel kostüm. Özgün değil ama hakikaten güzel.
Bak bu hareketi bir filmde gördüm. Nasıl?
Ben de onu diyorum.
Ha.
Hangi filmdi o? Aa!
<laughs>
Aa, düşerken şöyle tutunacak bir şeyim olsaydı.
Sistem aktif. Uzaktan kontrol imkansız. Yukarı ulaşmak sana kaldı.
Sağ ol ya. Asansörle çıkabilsem şaşardım zaten. Benim oklar patlamıyor ama.
Dayan Akıncı.
Bittim artık.
Uyan. Uyan. Akıncı, uyan.
Bu defa engel olamayacaksın Akıncı. Tik tak, tik tak. Bu. Ne oldu?
Ee, patlamadı. <laughs>
O kadar sevinme Akıncı. İstanbul kurtuldu belki.
Peki.
Ama senin işin bitti.
<laughs> Onu göreceğiz.
Ha?
Ne? Nergis?
Olamaz. Kızım.
Akıncı, iyi misin?
Bu kısımda maskeyi çıkartacaksak ben almayayım.
E güzel. Yeniden bu kötü şakaları yaptığına göre iyisindir herhalde.
Şaka yapmadım ki. Ya sen doğru konumu nasıl buldun? Daha da önemlisi Kamos'un karşısına çıkmaya nasıl cesaret ettin?
Hmm. Hmm.
Nergis Hanım, buyurun.
Kolay gelsin. Ya kimliğimi bulamıyorum. Burada düşürmüş olabilirim. Şu güvenlik kameralarına bir bakalım mı?
Tabii ben yardımcı olayım.
Hmm. Giriş katı hariç hiçbir katın sağ tarafı görünmüyor. İyi de neden? Hmm. Hı? Hmm. Ha? Ah. Bu kostüm bana nereden tanıdık geliyor? Baba?
Hemen kazıkları korumaya alın. Davetsiz misafirlerimiz var. Bu sefer kalabalık geliyorlar. Kazıklara bir şey olmasın yoksa görüşürüz.
Ha? Ama bana tarif ettiği yere gitmiyor. Cezeri, bana Akıncı'yı bağla.
Nergis arıyor.
Ne?
Açtım.
Şimdi mi arıyor?
Babamın verdiği meslek sırrı. Bir şekilde yerinizi buldum işte. Siz birbirinizle uğraşırken ben gizlice üst kata çıktım ve sistemi devre dışı bıraktım.
Ha o yüzden zaman dolunca patlamadı diyorsun.
Ne sandın?
Yalnız diğer sorumu geçiştiriyorsun. Hani şu cesaret konusu. Ya başına bir şey gelseydi?
Aman canım, kim olsa aynı şeyi yapardı.
Oo, Nergis.
Hepiniz de kahraman kesildiniz başıma.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.